Arkadaşlar merhaba ve hepinize günaydın. Şu anda kedi ay çok tatlı uyuyor şu anda. Bugün sizlere kedimle beraber geçirdiğim bir günümü çekeceğim. Burada da diğer elim duruyor. Ve şu anda kendisi uyuyor. Aşırı tatlı uyuyor. Yiyeceğim bunu, çok tatlı uyuyor. Bu arada gece geçen gün. Geçen gün mü yok, bu gece mi? Bu geceydi evet. Bu gece e, tam yataktaydım. Tam dönüyordum. Onu böyle şak diye bir ezdim. Uyanmasam orada ezilecek, ölecek, kalacak yazık, Allah korusun orada. Allah'tan uyandım da ölmedi. Şu anda çok feci kolum ağrıdı. Bir de yeni uyandım ya. Kolum tutmuyor şu anda, sağlam değil. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Birazcık beraber ayılalım. Oyun falan oynarız beraber. <gasps> Size bir şey daha göstereceğim ama kalktıktan sonra. Şimdi kedimizle beraber biz birazcık daha dinleniyoruz. Ben telefona bakacağım, birazcık ayılacağım. Ondan sonra ayağa kalkıp kedimle beraber, yani Mars'la beraber oyun oynayacağız. <laughs> Tipini yiyeceğim ben bunun. Tam ayılmamıştı, kucağıma alayım dedim. Artık burada da uyumaya devam ediyor. Bakar mısın? Kalk. Bakalım burada. Şimdi bu burada dursun. Yemeğini suyunu. Oh ne güzel yedi. Hey maşallah yavrum benim be. <laughs> Şu anda bu arada kameramanlığımızı yapıyor anneannesi. <laughs> Arkadaşlar şu anda kalktık ve Mars'la beraber oyun oynuyoruz. Hazır mısın? <laughs> Sarıldı bırakmıyor şu anda. Peş mi ettin? Evet, şu anda Mars'ımız kahvaltısını yapıyor arkadaşlar. Daha kahvaltısını bu arada mamasını her zaman dolu tutmuyoruz. Çünkü dolu, her zaman dolu tutarsak çok çabuk bayatlıyor diye azar azar dolduruyoruz ki hemen bayatlamasın. Evet Mars Bey. Neler düşünüyorsunuz? Arkadaşlarımız seni çok sevmiş, seni çok tatlı bulmuş arkadaşlarımız. Diyorlar ki Mars Bey'le TikTok videosu çeker misin diyorsunuz arkadaşlar. Mars'la da TikTok videosu çekeceğim. Merak etmeyin. Ya seni yiyeceğim, seni yiyeceğim ya, seni yiyeceğim. Tipe bak. Bu arada bunun bu arada tırmalama tahtası var. Parmakları hasta şu an bu arada. Parmakları çok seviyor Mars. Aa, çok güzel gözüküyor gözleri. <gasps> Gözleri çok güzel gözüküyor. Arkadaşlar bu arada kediyi ben istiyorum diye almışlardı. O yüzden çok mutluyum. Şu anda hemen hazır mısınız?
İğrenç. Tuvaletin içi size göstermeyeceğim. Şu anda tuvaleti temizleyeceğim. Ben bir poşet alayım. Hemen bir poşet alıp geliyorum ve sizinle beraber bu tuvaleti temizleyeceğiz. Ne Mars bir çık oğlum. Oğlum. Şu gördüğünüz yeşil şey var ya arkadaşlar. Bunu tuvaletten çıktığında ayağında kumlar varsa buna döktürsün diye. Şu anda çok fazla kum gözükmüyor. O yüzden bunu temizlemeyeceğim. Şöyle katlıyorum bunu her seferinde. Şöyle oturuyorum ve oğluşumun tuvaletini temizliyorum. Gerçekten iğrenç kokuyor bu arada. O kadar iğrenç kokuyor ki inanamazsınız. Heh, sen de orada otur, bana yardım etme, tamam mı Mars? Otur, hiç yardım etme. İğrençsin, iğrençsin oğlum. Mars Bey, ayıp değil mi? Arkadaşlar ben ben yeni temizliyorum. O geliyor yine tuvaletine giriyor. Ben daha yeni temizlemiştim Mars. Ayıp değil mi? He? Heh, sen de git orada suyunu iç. Allah Allah. Tabii ben temizliyorum ya, rahatına geliyor artık. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar biliyor musunuz? Biraz daha oyun oynarız. Ondan sonra ben ders çalışmaya geçeceğim. He, dikkatini mi çekti? He, dikkatini mi çekti? He, atla bakayım. Ya yerim seni, yiyeceğim. Ya şu tipe bakar mısınız? Bir şu tipe bakın arkadaşlar. Yiyeceğim bunu. Yiyeceğim böyle çok tatlı, küçücük midesi var bir de. Şimdi biz ne yapalım biliyor musunuz? Ben şu tripodu alayım şöyle. Gel orada oynama, arkadaşlarla oynayalım. Gel buraya. Ne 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 bırak. Ben hayatımda bundan daha tatlı bir kedi görmedim. Şuna bakar mısınız? Seviyor mu lan beni? Tontiş fare. Beraber ders çalışacağız. Bu ders çalışırken bile yanımda sürekli uyuyor. Aha çık. Yanımda sürekli uyuyor. Uyumadığı bir zaman yok. Gece de hiç uyumuyor. Aşırı hareketli. Dediğim gibi ders çalışırken bile sürekli yanımda uyuyor. Uyumadığı bir dakika yok ama gece de beni uyutmuyor arkadaşlar. Ne yapıyor biliyor musunuz? Gece tam uykuya daldım, böyle tatlı tatlı uyuyacağım derken geliyor yüzüme atlıyor, üstümde dolanıyor. Böyle ayaklarımı hareket ettiriyorum. Bu arada ayakları ve elleri <laughs> gerçekten çok seviyor. Böyle sürekli hareket ediyor, hareket hareket edip duruyor ya. Hareket edince bir fazla ilgisini çekiyor. O yüzden hani ayaklarımı oynatıyorum yorgan içinde uyurken bile. Hani o küçücük harekete bile saniyede uyanıp ayaklarımı atlayıp gece beni uyandırıyor. Bu arada gece şöyle uyuyoruz. Bakar mısınız? Ben gece lambasından nefret ederim ben.
Böyle kapkaranlık, her, her yer kapkaranlık olsun, öyle çok güzel geliyor bana. Öyle daha güzel uyuyorum ama canım kedim sayesinde şu an çok belli olmuyor gün ışığında. Şu kırmızı led ışığı açmadan asla uyuyamıyoruz arkadaşlar. Neden biliyor musunuz? Diyeceksiniz ki led ışığı yakma. Öyle kedi de uyur dersiniz. Ama hani arada kalkıyor, susanır, tuvalete gelir, tuvalete gitsin, yemeğini yesin, suyunu içsin diye hani gece uyumayıp aşağılarda dolansın diye, ama uyumadığı zaman da beni rahatsız ediyor. Efendi ne yapıyor? Şurada tuvaletini yapıyor. Niye? Arkadaşlar <laughs> çıldıracağım, şu yaptığı şeye bakar mısınız? Ben yine tuvaletini yapmıştı ya. Tuvaletini temizleyeyim dedim. Tam temizlerken orada bana bakıyordu ve anlamadım. Suyun içine bir bandı. Oradan suyun içine girdi diye korkarak bir kaçışı var. İnanamazsınız. Tabii neredesin? Neredesin? Nereye gittin? Aha burada. Mars ne yapıyorsun? Bak bana. Bana bak bak. Ne yapıyorsun sen? Yapılı ya, <laughs> sana kızamıyorum, şu tipe bakar mısınız? Yürü git, bir daha yapma sakın, tamam mı? Sakın. Sakın bir daha yaptığını görmeyeyim. Gerçekten kızıyorum arkadaşlar. Vallahi sırılsıklam oldum. Yüzüm her yerim su oldu şu anda. Orada ne yapıyorsun sorabilir miyim? Ne yapıyorsun orada? Sana soruyorum. Ya ne yaptı biliyor musun? Ee, çık. Ne oldu şimdi çıkıyorsun? Arkadaşlar bir de öyle birden çıkıyor ki yani gerçekten korkuyorum orada. Ne yapıyorsun? Ne zevki alıyorsun oraya çıkınca? <laughs> İşte bak yiyeceğim. Şu patilere bak, küçücük patileri var. Saçlarım da bu arada bayağı dağılmış. Yapacak bir şey yok. Aa, tırnağını niye batırıyorsun be? İn, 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 in. Sana hiç yakıştıramıyorum. Evet arkadaşlar, şu anda Mars hayatında ilk defa sinek ilacı arabasının sesini duyuyor. Neyse, korktun mu? Ya! Kafanı, kafasını ısırasım geldi. Kulağını yiyeyim mi? <laughs> Hadi git, hadi git. Şimdi arkadaşlar ne yapacağım biliyor musunuz? Şimdi gerçekten ders çalışacağım. Şu anda birazcık TikTok'a baktım. TikTok'ta gezindim. Bu arada TikTok'ta gerçekten bana fan hesabı açıp çok tatlı şeyler yazıyorsunuz. Yazdığınız şeyler için çok teşekkür ederim. Şimdi ilk önce ne yapacağım biliyor musunuz? Şu dağınıklığı bir toplayacağım ve size hayır dur, ondan önce bir şey göstereceğim. Bu arada bir tane daha yuva aldık Mars'a. Çok tatlı değil mi? Bence çok tatlı. Şu şey aşırı yumuşak bir şey. Ne yapacağız biliyor musunuz? Şöyle şu şekilde bunu alt tarafına koyacağız. Arkadaşlar zaten bu box'tan yuva sipariş etmiştik. Bilenleriniz varsa, bilmeyenleriniz varsa videonun sonundan Fenomen T V YouTube kanalımıza çektiğimiz bu box videosunu izleyebilir. Ama bu videoyu izledikten sonra. Şuna bakar mısınız? Çok tatlı. Bu arada bu yuvanın içine girip ben bile uyumak isterdim. Ama üzgünüm, bu yuvaya benim sadece bacağım zor sığar. Şu anda annem bu yuvayı yeni yıkadı. O yüzden şu anda balkonda duruyor. Kurumasını bekliyoruz. Oh!
Sen yat orada. İşin yok, gücün yok, sınavın yok, dersin yok, derdin yok. Şurada ye, iç, eğlen, yat, değil mi? Ne güzel. Bu arada benim masama çıkmayı çok seviyor. Neden biliyor musunuz? Şurada ne yapıyor biliyor musunuz? Geliyor bacağımdan tırmanıyor, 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 buraya çıkıyor. Yani bu arada tırmanırken o kadar çok tırmıklıyor ki gerçekten bacak, bacağımı yırtacak neredeyse. Ama şu anda herhangi bir çizik yok Allah'a şükür. Tırmıklıyor gibi sadece dokunduruyor ama böyle sivri sivri dokunduruyor. Çizmiyor, dokunduruyor sadece. Ne yapıyorsun? Hey, sakın sakın. Ne? Ağzını kaktüs var orada. Kaktüse batırırsan ağzın yanar. Olmaz öyle. Sonra veterinere götürmek zorunda kalırız seni. Ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Biz de şimdi ne yapalım biliyor musunuz? Ha, burada Türk bayrağı var. Ne yapalım biliyor musunuz? İlk önce ben şuradan. Aa, çok zor uzanması. Şuradan bir tane fen kitabımı alacağım. Ah, böcek var sandım, çok korktum. Şunu böcek sandım bir an. Şuradan ne yapacağım biliyor musunuz? Bir tane fen test kitabımı alacağım şu anda. Aa. Ne yapıyorsun şöyle? Bana bakar mısın? Pişt, Mars oğlum. O dil ne? O dil ne? Dilini, dilini koparırım senin, dilini koparırım. En üstte bir tane fen test. Ova test kitabı alıyorum. Şimdi Mars'cığım sen kenara çekil bebeğim. Şimdi daha sonra şuradan hemen okul çantamı açıyorum ve orada benim kalemim var. Benim en sevdiğim kalemim her zaman yanımda arkadaşlar. Evet. İşte en sevdiğim kalem. Birazcık zaten bayağıdır kullandığım belli <laughs> olabiliyor. Normalde kalemim yok mu derseniz kalemim var ama ben onu kullanarak mutlu oluyorum. O yüzden bunu kullanıyorum. Mars ne yapıyorsun? Sen mi çöz? Sen çözeceksen olur derslerimi. Ya Mars, poponu çek kameradan. Poponu çeksene. Arkadaşlar <laughs> benim <laughs> iyice içine girdi. Arkadaşlar şuradan sadece küçük elimi bile göremiyorsunuz artık. Heh, çıktı. Aa, odaklamıyor bana. Odakla bana. Heh, tamam odakladım. Şimdi ne yapacağım biliyor musunuz? Fen de en baştan tekrar test çözeyim. Ya Mars bir çık kameranın önünden. Şimdi en başta normal mevsimler ve iklim ünitesinden sıfırdan başlayacağım. Konuları tekrar ede ede tekrar en baştan en son konuya kadar ilerleyeceğim. Bu arada biz tüm konuları bitirdik. Şimdi hemen test kitabı çözmediğim yer var. Evet, buraları çözmemişim. Şimdi çözmeye başlıyorum. Arkadaşlar diyeceksiniz ki Zeynep L G S bitti. Sen niye ders çalışıyorsun diye sorarsanız bu video arkadaşlar L G S'den önce çekilmiş bir video. O yüzden ders çalışıyorum. Normalde yazın hiç kitap yüzü açmaya niyetim yok bu arada. Bunu da söylemiş olayım. Hemen videomuzu izlemeye devam edebiliriz.
Ya Mars ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Sen ne yapıyorsun? Anne seni yesin. Anne seni yesin. Anne seni yesin. Mars gelmiş. Anneyi çıldırtmış. Anneyi engellemiş. Videoda gezip durmuş. Annem. Koca babam. Hangi aşırı Temmuz ayında E ve F şehirlerinde yaz mevsimi yaşanmaktadır. Evet arkadaşlar, Mars Bey şu anda yemeğini yemeye başladı. Dın dın dın. Burayı, bu arada şurada bir tahtanın üzerinde bir beyazlık görüyorsunuz ya, siyah tahtanın. Orayı da kemirdi. Kemirdi orası, o yüzden artık beyaz duruyor. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Kediniz varsa gerçekten bunlara katlanmak zorundasınız. Arkadaşlar şimdi ben bayağı bir çalıştım burada da <laughs> normal çizgi film izliyorum. Ve bu küçük beyefendimiz, yani Mars Bey'imiz burada kendi kendine uyumuş. Burada bu, bu arada Mars sürekli uyuyor. Aklınıza gelebilecek her dakika, her saniye sürekli uyuyor arkadaşlar. Yani o kadar çok uyuyor ki artık hasta olup olamay- olabileceğinden bile şüphelendim. Anneme sordum. Annem dedi ki o yavru daha dedi. O yüzden çok uyur dedi. Hatırlamıyor musun dedi. Bizim dedi sokakta baktığımız bir kedimiz var. Belki Fenomen T V YouTube kanalında izleyenleriniz varsa biliyordur. Demişti ki o kedimizin yavruları da bilmiyor mu dedi. iki üç aylıkken falan sürekli uyuyorlar dedi. O yüzden çok beyaz. <laughs> Şu anda bunu birazcık canlandırmamız lazım ki gece uyumuyor bu sefer arkadaşlar. Sen ne yapalım, hemen alalım mı böyle? Hop diye aldım seni. Uuu, yerim seni. Bırak kızım bana. Ne kızı? Oğlum bana bak. Oo, çok güzel gözlerim var maşallah oğluma. Şu anda ne yaptık biliyor musunuz? Beraber ben bir mutfağa gittim, su içtim. Oh, bunu da bu arada tırmalama duvarını daha açmadık. Söylemiştim size herhalde. Nereye gidiyorsun? O yüzden halımı tırmalayıp duruyor. Halam, halım paramparça oldu artık. Şu anda videoda gözükmüyor ama her yerinde küçük küçük bir tırnak izleri var. Bu küçük oğlumuz sayesinde. Bu arada arkadaşlar bu benim oğlum. Annem anneannesi oluyor. Babam da dedesi oluyor. Ablam da ikinci annesi, Büşra annesi oluyor. Ben Zeynep anne, o Büşra anne oluyor. Öyle. Bence gayet güzel. Şimdi de çok susamış. Bu arada yemekten çok su içiyor bu günde. Yani neden bu kadar çok su içiyor hiçbir şekilde bilmiyorum ama su içtikten sonra güzel yani. Sonucunu güzel <laughs> bırakıyor ortaya. Arkadaşlar şu anda ne oldu biliyor musunuz? Oo, ışık biraz değil, bayağı bir kötü gözüküyor ama artık yapacak bir şey yok. Şu anda böyle idare edelim.
Ben de burada duruyorum. Gördüğünüz gibi te- telefon kılıfı bir garip duruyor şu an. Neyse. Bir şey olmaz. Şu anda ne yapıyoruz biliyor musunuz arkadaşlar? Oyunlar oynadık. Oğluşumla beraber oyun... Aa, telefonu uyuyacak mı? Unuttum. Özür dilerim arkadaşlar. Gerçekten <laughs> özür dilerim şu anda. Ne yaptık biliyor musunuz? Hızlıca anlatayım. Kedimizle beraber oyun oynadık ve gene uyudu. Her zamanki gibi. Ben diyorum her bulduğu fırsatta uyuyor demiştim size. Uyudu ve ben de orada çizgi film izledim. Tabletten çizgi film izledim ve şu an tam şu anda TikTok'ta geziniyordum ve birazcık da video çekme aklıma geldi. O yüzden birazcık da video çekeceğim. Şurada şunları dolabın içinde saklıyoruz. Neden hop dolabın içinde saklıyorsunuz diye sorarsanız Mars bunları ısırıp gece boğulmasın falan diye. Çünkü geçen gün boğazına sarmıştı. Kendi boğazına sarmıştı bunu oynarken. Evet, dolabımızı kapattık ve Mars Bey. Arkadaşlar benim Mars'ta bir günüm böyle geçiyor. Gece uyurken de bir Mars benim üstümde, ben Mars'ın üstünde. Bazen yanlışlıkla Mars'ı ezdiğim bile oluyor arkadaşlar. Sonra miyavlamasa ben hiç fark etmiyorum. Öyle uyuyup gideceğim. Mars bazen gece uyanıyor, geliyor üstümde zıplayıp zıplayıp beni de uyandırıyor. Öyle yapa yapa sabah oluyor arkadaşlar. Bu tarz videolardan daha çok istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olmayı da unutmayın. Diğer videolarımda görüşmek üzere. Hoşçakalın.